Merhaba arkadaşlar, Zeynep'in Çeyizi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel bir yazma modeli anlatacağım. Bademli ama güzel bir model. Şu şekilde göstereyim. Şimdi ben bir tane yapmıştım zaten modeli denemek için. Bir de sizlerle yapalım. Arasını ben bu şekilde yaptım. Şu şekilde göstereyim. Sizler de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz ya da farklı da olabilir. Hani ben şuraya uyuyor diye devam etmek istedim bu şekilde. Ben model çıkarttığım için zürafa gitmedim yazmama. Şimdi bir buraya yaptım, bir tane buraya yapacağım. Şimdi normal 5 tane zürafa yapıyorum. Sıklığını, seyrekliğini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben model çıkarttığım için böyle göz kararı ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafa yaptım araya kalacak şekilde. Şimdi şuraya, burası için 2 tane araya ve yanlara olmak üzere 4 tane zürafa yapıyorum çiçeğin zeminini hazırlamak için. Evet, 4 tane hazırladım. Hemen ilk baştaki zürafanın içine bir tane zürafa yaptım. 2 tane atlıyorum. 1, 2 zürafa atlayıp diğer baştaki zürafanın içine gidiyorum. Şu şekilde. Ben bunu 2 kat yapmak istiyorum. O yüzden tekrar gel git yapmayacağım. Ben şu şekilde ip de bırakıyorum arkadaşlar bazen. Evet, ilk zürafamı yaptım.
1, 2 ve 3 tane zürafa yapıyorum. Başa döndüm ve bir tane burada arttırma yapıyorum. Ortadan arttırma yapmıyoruz bu yaprakta. Başta ve sonda arttırıyorum. Evet, şimdi bir tane daha arttırıyorum. Sona geldim. İkinci sıramızı yaptık. Şimdi üçüncü sıra için tekrar arttırma yapacağım. Evet, başında arttırıyorum. Ve bir tane de sonda arttıracağım şimdi. Bu şekilde. Tekrar başa döndüm. Ben yine bir arttırma daha yapıyorum başta. Yani toplam 4 sıra arttırıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 sıra arttırıyoruz. Evet, arttırma işlemini bitirdim. Tekrar başa dönüyorum. Normal arttırma yapmadan zürafama devam ediyorum. Artık eksiltme işlemine geçmiş bulunmaktayız şu an. Zaten hemen şekil almaya başlıyor. Evet, başa da döndüm.
Arttırma falan yapmadığım için söylemeden geçiyorum burada. Normal eksiltmeyi biliyoruz zaten. Bu şekilde. Evet, iki zürafam kaldı. Ve şimdi bir tane zürafa kalacak. Onun içine bitirme olarak yapmayacağız. Şu şekilde yaptım. Biraz daha geniş olabilirdi. Neyse, fark etmez zaten 3 pipirik alır. Şimdi burada birazcık boşluk bıraktım. Şu şekilde içine zürafa yaptım. Bunun içine 3 tane pipirik yapacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi ipimizi kopartmıyoruz. Ya da direkt aşağıya inmiyoruz. Her sıranın içine zürafa yaparak aşağı iniyoruz. Bu şekilde yaprağın biraz daha tok görünmesini sağlıyor. Evet, bir tane yaprağımızı bitirdik. Şu şekilde halkanın içine girdim. Ve bir tane normal boyda bir pipirik yapıyorum. Çok uzun değil, çok kısa da değil. Şu şekilde bir pipirik yapıyorum. Pipiriğin içine bir tane, ay ipim çıkıyor. Neyse. Pipirimizin içine bir tane zürafa yaptık ve onun içine bir tane küçük bir pipirik yapıyorum. Şu şekilde küçük bir pipirik yaptım. Ve aşağıya indim. Burada yine 3 tane zürafa yapacağım. 1, Artık şunu kesebiliriz. Çünkü bizim orayı tok bir şekilde doldurdu zaten. Şimdi yine yaprakta baştan ve sondan arttırma yapacağım. Şu şekilde ikinci sıramı yaptım. Tekrar başa döndüm. Başta yine arttırmamı yapıyorum. Ve yine şimdi sonda arttırmamı yapacağım. Evet. İpimi değiştirmişken ben ip nollarımı söyleyeceğim. Leylak, zümrüt yeşili leylak 1797, turuncumuz 329. 1, 2, 3 sıra yapmışım. Eklemeleri ben genelde başta yapıyorum. Ortalarda ekleme yapmıyorum. Yani düğümler ortada olduğu zaman güzel olmuyor. Büyük dağlarda da aynı o şekilde. Bazen ipim ziyan oluyor mu? Evet oluyor ama en azından ortadaki çirkin görüntü olmuyor. Çünkü ortada ek yapıldığı zaman görüntü hoş olmuyor. İşiniz çok güzel bile olsa oradaki düğümler ne kadar da belirsiz gibi olsa da bir potluk veriyor. Ben genelde hani hep başında düğüm yapmayı tercih ederim. Hani ip eklemeyi. Eğer ki ipim burada da kırıldıysa, yani ortada kırıldıysa şu kısmı keserim. Tekrar yaparım. Hani artık yani acımam. Şimdi arttırma işlemini bitirdim. Artık eksiltme olarak yaprağımı tamamlayacağım.
Bu mesela bu yaprak başka bir işte de kullanabilir. Modelde yani hoş duracak, biraz tok duracak. Bu modelde ortalama 100 ya da 110 lira, 120 lira civarında olabilir. Yani aralarını farklı, eğer bu sıklıkta olacaksa zaten 100 liradan aşağı olmaz. Arkadaşlar biraz sık isteyen müşteriler oluyor. Yani 100-120 arası olur diye düşünüyorum. Malzemeyi de hesaplamak lazım. Bayağı bir tutuyor çünkü malzemede. O yüzden artık çok böyle basit fiyat söyleyenler şaka gibi geliyor bana. Evet, şimdi pipirini yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir boşluk bıraktım. Tekrar içine zürafa yaptım. Yine 3 tane pipirik yapacağım. Evet, pipirini yaptım. Yine aynı şekilde her sıranın içine zürafa yaparak aşağı iniyorum. Bu şekilde biraz hızlı inmek istiyorum. Hani kamera arkası da yapmak istemedim. Çünkü hani detaylarını her şekilde, bir de fiyat konusunda konuştuğum için. Bir de sadece bir tane kaç dakikada çıkıyor <laughs> gerçekten merak ettim. O yüzden bu modeli video arkası yapmadım. Şu an her şeyi önünüzde yapıyorum. Sadece ip geçirirken iğneye o zaman. Evet, bu yaprağımızı bitirdik. Şimdi Yapamıyorum şu an. Benim bu yazma birazcık böyle narin, kibar bir yazmaymış. Ben de o yüzden model yazması yaptım. Böyle elimde eriyebiliyor. Markasının ne olduğunu bile bilmiyorum. Nereden geldi? Kimden geldi? Nereden alındı onu da bilmiyorum. Evet. Modelimizi de kaynatıyorum bu arada sohbet ederken. Şimdi kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 tane olmuş. Bir tane daha zürafa yapacağım. 5. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar o zürafanın içine dönüyorum. Şu şekilde. Ve hemen yanı başına bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Hatta 3 tane yapalım biz bundan. Hemen bir tane zürafa yaptım. Zürafanın içine tekrar bir zürafa yaptım. Ve hemen yanı başına bir tane zürafa. Evet, bir tane daha zürafa yaptım. İçine zürafa yaptım. Döndüm geriye yani. Tekrar. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi bu ipi bırakıyorum böyle iğnesiyle falan. Nerede öbür ipim? Burada. Şimdi şurada küçük bir pipirik yapmıştık ortada. O pipiriğin içine pipirik yapacağız. Tane zürafam attım ve pipirimi yapmaya başladım. Çok büyük yapmıyorum. Şu şekilde. Dilediğiniz uzunlukta ayarlayabilirsiniz. Daha küçük, daha da uzun yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. 3 4 5 ve 6.'yı yapıyorum. Şu ipi keselim.
Evet, 6 tane zürafa yaptım. Bunda arkadaşlar bademi yaparken ip yürütmeyeceğiz. Şu şekilde hemen ilk pipirimin için zürafa yaptım. İsterseniz bu şekilde döndürüp de gidebilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Şu şekilde her pipirimin içine zürafa yapıyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Aslında turuncumun rengi çok güzel. Ama güneş baya baya dönmeye başladı. Rengini değiştiriyor şu an görsel olarak. Evet, şimdi normal yine zürafa yapmaya devam ediyorum. Bir şey olmuyor. Hani ip yürütmeden bademimizi bu şekilde yapıyoruz. Çift taraflı gelip gidiyoruz. Şimdi ilk zürafama sıkı bir geçiş yapıyorum. Şöyle. Evet, yine aynı şekilde sıkı bir geçiş yaptım ilk zürafama. Kapımız çaldı. <laughs> Evet arkadaşlar, kapımı çalan kızımmış. Kızım geldi. Şimdi son zürafamızı yapıyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Şuradan kesmek istiyorum biraz geriden. Pipirimizin içine bir tane zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Hemen aynı yere bir tane pipirik yapıyorum. Şu şekilde. Hemen sıkı bir geçiş yapıyorum boşluk bırakmadan. Yaparken bozuluyor gibi oluyor arkadaşlar ama bozulmuyor. İp yürütmüyoruz. Yine sıkı bir geçiş yaptım. Yürütebiliriz de, hani fark etmez.
Şu şekilde yine sıkı bir geçiş yaptım. Ve bir tane pipirik yaptım. Evet. Sıkı bir geçiş yaptım. Pipirimi yapıyorum. Evet, şurada en baştaki zürafamızın içine geçiş yapıyorum. Ve buraya 3 tane pipirik yapacağım. Zürafa diyecekmişim. 3 tane pipirik yapacağım. Çünkü burayı doldurması lazım. Düzgün durulması için. Evet, 3. pipirimde yaptım. Şu şekilde arkadaşlar en tepedeki zürafanın içine 3 tane yapıyoruz. Evet. Ve sıkı bir geçiş yapıyorum yine aşağıya. Zürafanın içine. Her sıranın içine yine ben kadrajdan çıkıyorum, farkına varmıyorum. Şu şekilde pipirimi yaptım. Ve yine sıkı bir geçiş yaparak zürafamı yapıyorum. Ve yapamıyorum. <laughs> İpim sonuna geldikçe büküldü. Biraz bükülme yapıyor. Neyse, artık bitiyor zaten. Evet, bir tane daha yapacağım. Bu elimdeki şu an yaptığımdan ayrı pipirik. O zaman bitmiş olacak. İpimi değiştirmek istemedim çünkü model bitiyor zaten. Evet, buradaki pipirin içine de zürafamı yapıyorum. Yine pipirimi yapıp Evet arkadaşlar. Şimdi pipirimizi yapacağız. Araya. İpim çok kısa ama yine de ben şey yapmak istiyorum hani böyle bu şekilde. Arkadan sesler de gelebilir. Ev halkı toplandı. Evet. Bu şekilde. Evet. Bir tane daha yaptım. Bir tane de buraya yapalım. Bunu da yaptım. Evet arkadaşlar. Modelimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok da şeker oldu. Yani ben çok beğendim. Sizleri bilmiyorum. Yani bunun fiyat olarak bence hani 70'e 80'e olabilecek bir model değil. Toplam yani biraz da yavaş yapmış olabilirim video çekerken. 25 dakikada 25 dakika saniyesi de vardı o an. Hatırlamıyorum. 25 dakikada anca bitti sadece bir çiçek. Hadi diyelim ki 5 dakikasına şey yapalım. Ben yavaş yaptım. O yüzden oldu diyelim. Yani bu normalde 70'e 80'e yapılacak bir oya değil. En düşük ihtimal 90 belki. Ama dediğim gibi 100 veya 120 arası bu sıklıkta da olacaksa rahatlıkla eder. Hoşçakalın arkadaşlar.